Acaba yapay et hayatımıza girdikten sonra insanlık yıllar içerisinde nelere evrilebilir? Bazı nesiller mahvolacak. Bir nesilin kalp damar hastalıklarının artışına sebep oldular. Bu şey GDO'lara gıda deccalı diyorlar bazı görüşler. Belki de acaba insana insanı yedirebilirler mi? Yani bu 5G teknolojileri eğer 6G olsa çok daha fazla ve şu anda elektromanyetik bir yastık içinde dünya ve en çok bozacağı şey beyin sinyalleri. Beyinde sürekli maruziyet kalsa serotonin, dopamin gibi maddeleri azaltıp depresyona sokabilir kişileri. Yuvaya verilen çocuklarda ani ölümler çok oluyor. İnsan vücudunda da programlanmış hücre ölümleri var. Vücut aç kalınca kök hücre öğret. İnsan genetikleri değiştirerek hücre ölümlerini durdurmak istiyor. Ebediyet istiyor. Vahşi kapitalizm bunu karı maksimize etmek için kullanacak. Küresel sermayenin derdi daha çok kazanmak değil. Küresel hakimiyet. İnsanı konuşacağız, insanın takıldığı noktaları konuşacağız. E, tabii ki gündem dedikodusu isteyeceğim kendisinden. Hocam çok teşekkür ederim davet ettiğiniz ya. için. E, sizi görmek çok güzel, iyisiniz. Çok şükür, çok şükür iyiyiz Allah'a şükür. Siz de iyisiniz inşallah. Çok teşekkür ederim ya, hocam. Ben ilk soruları gündeme ayırdım. Sizin için uygunsa onunla başlayalım. Biz biliyoruz ki yediklerimiz hormonlarımız aracılığıyla düşünce ve davranışlara dönüşüyor. Şimdi gündemde yapayet var. Hayatımıza kademeli olarak gireceğinden birtakım çevrelerin çok korktuğu ve çekinceli mesafeli yaklaştığı yapayet konusu var. Biliyoruz ki GDO'lu gıdalarla meslektaşlarınızın da onayladığı bir şekilde şu ifadeler var ki üreme yavaşladı ve azaldı. Acaba yapay et hayatımıza girdikten sonra insanlık yıllar içerisinde nelere evrilebilir e, psikolojik olarak, psikiyatrik olarak? Şu anda bir bu biyoinformatiğin getirdiği genetik editör, gen, gen editörlüğünün getirdiği bir şey genlerle oynanabiliyor şu anda. Bu yani belki yüz yüzlerce yıl içinde olabilecek şeyler. Şimdi insan bunu genlerle oynayarak hızlı hızlı yapmaya başladı genlerle oynamaya başladı. Ama bu doğada olurken kendi kendine bir ayıklanma oluyordu. Zararlı olanlar mesela, mesela virüste virüs de var ya hani bazıları yaşıyor bazılar yaşamıyor. Yeni durum uyum sağlıyor. Yani e, şu, şu hakikat var. insan ve canlılar e, e, ölme e, programlanmış hücre ölümleri var. Fakat bütün canlılarda fakat insanlar insan vücudunda da programlanmış hücre ölümleri var. İnsan genetikleri değiştirerek hücre ölümlerini durdurmak istiyor. Ebediyet istiyor, sonsuzluk istiyor, yaşamak istiyor ve bunun için yapılan çalışmaların bir şeyidir o, ürünüdür. bu genlerle oynamak çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Yani genetik doğal olarak olmada bir doğal içerisinde işte o gıdadan yiyip zehirlenip ölüyorlar gidiyorlar ama bir müddet sonra ona e, karşı bir direnç oluşamadığı, oluşmadığı için talep azaldığı için ona kendi kendine yok oluyor. Ama şu anda geneti değiştirilmiş organizmaları insanoğlu üretecek. Ürettikten sonra bunu pazarlayacak. Pazarladıktan sonra bununla ilgili kötü sonuçları doğa içerisinde doğal ayıklanma olmadan olacağı için e, e, belki bu bununla bazı nesiller mahvolacak. Belki de acaba insana insanı yedirebilirler mi? Şu anda bir teorik olarak böyle bir şey söyleniyor. Yani yapay ete yani özellikle bunu dünyadaki bu çevrede çevre kirlenmesinin en büyük sebebi insan nüfusunun artışı ve ona paralelde yani en çok da bu besi hayvanları doğayı kirletiyor, atmosferi kirletiyor diye söylenerek bunları azaltmak için bir proje bunlar. Yani küresel sermayenin projeleri bunlar. Yani bu e, bunun da e, bilimsel olarak e, kanıt kanıtla hareket edilmesi lazım. Yani şu anda GDO ile ilgili konularda yeterli kanıt olmadığı için insana zararlı oluyor mu olmuyor mu sorusuna bilim söylediği bilmiyorum cevabıdır. Bunun için böyle bir durumda bir insan alıp da böyle bir yapay eti yiyorsa o riski alıyor demektir. O riski yani bir şekilde alabilecekler varsa alır. Genetikle oynamada biyoetik kurallar oluşturuldu. Genetikle oynarken tedavi amaçlı uygulanmak. insanlara faydalı olmak için mesela bir gen taşıyıcı bulup o işaretlenmiş genin gidip de bozulmuş e, DNA'yı tamir etmesinde kullanmak gibi, hastaları tedavi etmek gibi kullanılması e, bu genetiği e, organizmalarda ama bu e, kapitalizmin eline geçtiği zaman, vahşi kapitalizm bunu daha çok karı maksimize etmek için kullanacak bunu. Daha çok şey kazanmak için kullanacak ve dünyada daha çok hakimiyet kurmak için. Bak Daha çok kazanmak demiyorum. Onların böyle küresel sermayenin derdi daha çok kazanmak değil. Küresel hakimiyet. Bütün küresel olarak biz her şeyi kontrol edelim istiyorlar. Yani dijital kontrola kadar küresel olarak gidiyor zaten. Normalde bir hayvan deneylerinden geçer bu. Yani klinik preklinik çalışmalar vardır. Faz öncesi çalışmalar, ondan sonra faz 1 çalışmalar olur. Ben yani ondan sonra bu gibi şeyler e, piyasaya çıkar. Ama bu e, özellikle bu mesela doymamış yağ asitlerinin e, şeyi görüldükten sonra şimdi yavaş yavaş çekildi ama bir neslin kalp damar hastalıklarının artışına sebep oldular. Yani bu bunun bun, bunları e, o işte naylon vesaire gibi şeyler, hatta modaydı, kıymetliydi. İnsanlar bakır kazanlarını satıp, alüminyum şeyler aldılar. Yani böyle, böyle şeyleri, yün kıyafetleri değiştirip e, naylon kıyafetler alındı ve bu e, ciddi bir şekilde küresel propaganda ile, ben çocukluğumda bizim mahalleye gene gidip margarin reklamı yapan arabaların geldiğini biliyorum, hatırlıyorum. Yani tereyağı yerine onu insanlara takdim edildi. Bu e, bir şekilde ama şu anda artık bununla ilgili bir bilinç de oluştu. Sorgulanıyor bu. Yani sorgulanıyor. Hatta bu şey GDO'lara gıda deccalı diyorlar bazı görüşler. Aç gözlülüğün, doyumsuzluğun ve e, sınırsızlığın e, kapitalist ahlaktaki e, bir, bir şeye yansıması bu. Piyasaya yansıması. Hocam margarin örneğini verdiniz. E... Yakın tarihte hayatımıza giren her yenilik daha iyisi olduğu iddiasıyla gelmiş. Tereyağlarını, annenizin tereyağını mutfaktan atın işte margarin geldi. Bunun günümüzdeki karşılığı da dijitalin çok ilerlemesiyle birlikte 5G teknolojisi. Dünyanın etrafının Starlink'lerle çevrilecek olması, size çok daha yüksek çözünürlükte internet vaat ediyoruz iddiaları tıpkı tereyağı ve margarin örneğinde olduğu gibi. İşte bu 5G'ler, Starlink'ler insan yönetilmek isteniyor olabilir mi? Az önceki söyleminizi destekleyen bir unsurda. Tabii. Ve amaç ne olabilir ve insan ne hale gelir? Tabii. Şimdi birinci konuyla ilgili şöyle bir ilave yapmak istiyorum. Bu yıllar önce şeyde e, biyokimyada devrim olmuş bir çalışma var. Solucan çalışması. E, solucanları şartlandırıyorlar. Kırmızı ışık veriyorlar. Aynı, ama aynı zamanda küçük elektrik şoku veriyorlar. Hayvan kasılıyor. Kasıldıktan sonra o hayvanı ezip başka bir hayvana yediriyorlar. Solucana yediriyorlar. Daha sonra o solucana da kırmızı ışık veriyorlar ama elektrik şoku vermiyorlar. Ve o solucan kasılmaya başlıyor. Ya onun üzerine bu e, o öğrenilmiş davranış, öğrenilmiş yani kasılma reaksiyonu öğreniyor solucan. Bir müddet sonra o e, de, ilk deney grubundaki solucana kırmızı ışık veriyorlar. Artık e, elektrik vermedikleri halde kasılıyor hayvan. Ondan sonra onu yediriyorlar diye. E, bunun üzerine acaba vücutta bir, bir özel bir protein üretiyor. Protein de başka bir solucana aktarılıyor. O da aynı tepkiyi veriyor. İşte buna şu anda bunun nedeni bulundu. Epigenetik deniyor buna. Çevre geni değiştiriyor. O gen değişikliği de bir iki nesil daha eğer öğrenme devam ederse devam ediyor. Epigenetik. Yani klasik genetikten farklı bu. Onun için yani bu çevre etkisi epigenetik olarak bizim genlerimizi de bozup çocuklarımıza intikal eden bazı şeyler yapabilecek. Normalleştirip gıda alırsak genlerimiz de buna uygun hale gelmeye başlıyor. Gen bunu şey yapıyor artık. Vücudun yani devamlı o gıda geldiği zaman vücudun ihtiyacı gibi onu e, kabullenip uyum sağlamaya çalışıyor genetik yapımız. Ama bu da bakıyorsunuz işte birçok e, DNA e, sistemini bozduğu için kanserlerin artmasının sebebi sorgulanan şu andaki sebeplerden birisi de. Yani aşırı gıda da hatta yapılan araştırmalar var. Açlık kürleri. Vücut açlık, aç kalınca kök hücre üretiyor. Kök hücre üretince vücut kendini canlandırıyor, yeniliyor. O için açlık kürleri yapılıyor şu anda. Nobel diyette. Nobel aldı ya hocam Tabii. Japon yani, Yani açlık kürleri yapılıyor. Kök hücrelere İnsan şu anda yani diyetisyenler söyle Şey, günde altı öğün yedi. Halbuki bu kök hücreleri baskılayan bir şey. Açlık gerekiyor ki e, hatta şeyde böyle çiçekçiler çok iyi bilir onu bir çiçek açmadığı zaman onu alırlar. iyice karanlık bir şey alırlarmış çiçeğe. Ondan sonra üç gün orada kaldığı zaman çiçek eyvah hayat şey ömrüm bitiyor, hayatım bitiyor, hayat yaşam tehlikede deyince hemen sürgün verirlermiş. Ondan sonra karanlıktan çıkarırlar ve ondan sonra sürmeye başlar. Gide bile yaşama arzusu enerjisi var. İnsanda da var ama bunu manipüle edebiliyor insanoğlu. Aynı şekilde bu elektromanyetik enerji için de geçerli bu. Yani bu 5G teknolojileri eğer 6G olsa çok daha fazla ve şu anda elektromanyetik bir yastık içinde dünya. Elektromanyetik yani bu şuna benziyor. Toz taneleri, tanecikleri var ya havada uçuşur. Normalde az miktarda, belli bir miktarda zararsız o. Ama mesela ameliyathanelerde clean room'lar vardır. Sıfır şey isterler. Ya da bilgisayar laboratuvarlarında mesela bilgisayar o çipler üretilirken Üretilirken havanın bile sıfır toz olması, sıfır partikül olması lazım. Yoksa o çipi üretemiyorsun. Onun için çok su kullanırlar o işlemleri yaparken. Çip üretiminin krizinin arka planda yatan da şey yok. Yani e, Tayvan'da mesela kuraklık olması, su ihtiyacının karşılanmaması çip fabrikalarının üretimini durduruyor. Bunun gibi etki yapıyor. Onun için toz tanecikler belli bir miktarda vücudumuzla barışık bu. Ama bu elektromanyetik e, radyo e, ortam yastık yoğunlaştıkça vücudumuz artık bu toz taneciklerinin çok olduğu bir e, havada yaşamak gibi elektromanyetik enerjinin böyle kabul edilebilir yoğunun üzerine çıkmasına sebep olacak. Bu nelere neden olur hocam? İşte bu, bu bunlar şu anda en çok buradaki hedef şey beyin beynimiz biliyorsunuz şeyle çalışır. Ee, enerjik sinyal akışı var be. Yani sinyal kaydı yapıyoruz beyinde. Daha sonra sinyal işlemeler yapıp o kişiye uygun tedaviler geliştirmek için çalışmalar var. Şimdi o en çok bozacağı şey beyin sinyalleri. Beyin sinyallerinin bozması demek kişinin Beynin de stres altında ürettiği dalgalar var, uykuda ürettiği dalgalar var beynin. İşte bazı hasta kişilerden beyin şeyini alıyoruz, Böyle dalga e, haritalaması, beyin haritalamasını alıyoruz. Bakıyoruz ki kişinin gündüz bile dolaşırken beyin uykudaki dalgayı üretiyor. Yani müthiş bir yorulmuş yani bir beyin var. Yani idrakte bir kapanma mı var? anlama hocam? kavrama algılama beynin bilgi işlem faaliyeti yavaşlamış oluyor kişilerde. Ya bazı kişilerde beyin normal istirahat e, sinyalleri üretmiyor. Beyin alarm sinyalleri, tehlike sinyalleri üretiyor. Bir beyin grafisi çekiliyoruz ki beta dalgası dolu. Yoksa yüksek beta dalgası dolu. Hatta bazılarında yüksek betadan daha yüksek gama dalgalar var. Onlar çıkıyor bazı kişilerde. Bu da saldırganlık. Bu, bu, da bu da beyni beyin erken yıpranıyor böyle durumlarda. Yani bir otobüs biz beyin kaydı alırken bir e, yeni bir binaya geçmiştik. O binada bir türlü beyin beyin kayıttan alamıyoruz. Devamlı parazit, devamlı parazit çıkıyor. Ee, bir oda bulamadık. Ondan sonra biz tübü takvarımdan şey istedik. Ya yani gelin buradaki elektromanyet ayağın tren yolu geçiyordu yakında. Onun üzerine onun oradaki elektrik enerjisi engelliyormuş şeyi. Engelliyormuş. Ee, gelip ölçüm yaptılar. Bize resmi rapor verdiler o zaman. İşte şurada elektromanyetik yoğunluğu burada, burada böyle, burada böyle. Yani bu e, gittikçe bu elektromanyetik yoğunluk artacak. Bunun artması ne insanın İnsanın zihinsel davranış olarak kişide en çok etkileyecek bellek bozukluklarıdır. E, böyle hafıza bozukluklarıdır ve kişide beyinde sürekli maruziyet kalsa serotonin, dopamin gibi maddeleri azaltıp depresyona sokabilir kişileri yatkınlık varsa. Ya yani böyle niye ben böyleyim? Hele o zeki kişiler oluyor onlar. Niye bunları ben yapamıyorum diye daha çok şeye girip iskelete gidiyorlar. İnsansı robotların oluşması ve belki de insanların işte bu etkilere maruz kalarak robotlaşması. Evet. Sahiden de önümüzdeki zamanlarda insanın birebir aynısı hani Hollywood yapar sonra yaşarız denir ya Hollywood bunu yaptı. İnsanla robotun ayırt edilemediği işte senaryolar hazırladı ve sahiden de ilişki içerisinde kar karıştırdı karakterler. Hangisi robot hangisi insan diye. Şunu soracağım size robota insanın hangi özelliğini geçiremezler? Şimdi motor aynı nöronları kişi Böyle durumlarda ben elimi kaldırsam, karşı tarafın beynindeki ber bana bakıyorsa elini kaldırmayla ilgili olan aktif harekete geçiyor aynı anda. Aynı nöronlar zihin teorisi deniyor buna karşı. Mesela ileri otistiklerde bu olmuyor. Onlar yani birçok insanı özelliği öğrenemedikleri için olmuyor. Ama hafif otistiklerde oluyor ve eğitimleri geliştirilebiliyor. Mesela empati yoksun olan kişilerde aynı nöronlar çalışmıyor. Karşı tarafın duygusal okur yazarlıkları zayıf yok o kişilerde. Yani insanı diğer canlıların ayıran en önemli özellik de bu zaten zihin teorisi yapabilmesi, hatta teori teorisi yapabilmesi insan beyninin. Bu insanı diğer canlılardan üstün hale getirdi. Hatta şu anda gizli e, dünya silahlı kuvvetlerinin gizli projelerinden birisi de otonom robot askeri yapmak. Yani savaşta şimdi insanları savaştırmak yerine otonom robot askerler yapılacak. Ora askere savaşı, silahı, her şeyi öğretecekler. Her şeyi. Ve onlar ölümüne gidecekler. Ölümüne gidecekler. Tamamen e, şeydeki endüstri, teknoloji, eğlence endüstrisinin Hollywood'da geliştirdiği filmlerdeki şey, bu şu anda ciddi olarak e, gizli askeri projeler içerisinde yürütülen şeyler. Burada eğer böyle robotlardan savaş orduları oluşturulursa bununla mesela bir drone'a yüklenerek şey yapılabilecek, her şey yapılabilecek. Otonom e, robotlar evimizde hizmet yerine otonom robot alacak birisi. O robotu aldık da öğrenen makine otonom robot. Öğrenen makine alacak kendisine göre canı çay istediği zaman çay getir diyecek. Kahve getir diyecek. Şunu yap, bunu yap diyecek. Evde onları yaptıracak o Can hizmet işini görecek olanla sınırlı kalır bu i̇şte iş. İşte bu mi? Çünkü eğer Japonya'da bir hologramla evlendi bir Japon. Evet. Yani şimdi bu şey oluyor. Şimdi böyle olunca tabii uçuk kişiler her zaman vardır. %5-10 oranında dünyada radikallik geni var insanda bak. Radikallik geni var. Şu anda eski çağlarda bu radikallik geni savaşçılıkta kullanılıyordu. Şu i̇şte savaşçılar ortaya çıkıyordu. intihar komandoları ortaya çıkıyordu. Onların çoğuna bakarsanız radikallik geni var. Şu anda dünyadaki bütün radikalleri ortadan kaldırsanız yeni baştan bir müddet sonra tekrar yeni radikaller çıkar. Siz bilim insanı kimliğinizle İnsanı bize tanımlayabilir misiniz? Zira bir kediyi düşünelim. Kedi işte bildiğimiz en geri diyelim ki 5000 yıldır farenin peşinde koşuyor ve aynı yaşam paterninin içerisinde. İnsan bundan farklı mı? Ee, yani gelişimsel sürecinde bir yere geldi mi, ilerledi mi? Nereye oturtursunuz ve insan tanımınız Tabii. nedir? Tabii. Yani psikolojik olarak insan prematüre doğduğu söyleniyor psikolojik olarak fiziksel olarak gelişmiş ama zihinsel olarak erken doğdu kabul ediliyor. Çünkü ancak bir yaşına kadar yürümeye başlıyor, 15 yaşına kadar kendini kendi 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 gemisinin kaptan olacak hale geliyor o ergenliğe kadar. Ondan önce yani korumasız ve yardımsız kalamıyor ve devamlı öğreniyor. Hatta yani 0-3 yaş arası hayatta insanın öğrendiği şeylerin yüzde öğrenmiş oluyor. 80 90ı da 0-7 yaş arasında kadar öğreniyor. Bu bir şans mı, şanssızlık mı hocam? Ya yani bu bir tabii şu anda bu şans da denebilir, şanssız da denebilir. Mesela şu anda böyle hospitalizasyon hastalığı var. Ee, bu annesi yuvaya verilen çocuklarda ani ölümler çok oluyor. Ve büyümeleri duruyor çocuklar birdenbire. Büyümeleri duruyor, sık sık hasta oluyorlar. Neden araştırılmış? Bu çocukların beyinlerinde büyüme hormonu salgılamıyor. Neden salgılamıyor? Çocuklar e, böyle altlar değiştiriliyor, böyle iyi bakılıyor, fiziksel olarak çok iyi bakılıyor. Fakat temel güven duygusu gelişmiyor çocukta. Aynı bakıcı değil. Bir bir gün böyle tutan öyle gün var oluyor. Biri seviyor, öbürü sevmiyor. Çocuk bu çoklu standart nedeniyle hayat güvenli değil diyor, güvenli değil diyor. Ve teke tek, etek, kararlı, tutarlı, devamlı ilişki kuracağı bir ilişki nesnesi oluşmuyor. Anne onun için çok önemli 0-3 yaş. Ya bir şey yapmadım ki ben diyor anne baba ya. Sen annelik görevini yapmamakla en büyük kötülüğü yapmışsın. İnsan beyni şu anda tevhid inancını keşfetmek üzere. Peki Bunun, hocam psikiyatri bilimi Allah'ın varlığını kendi argümanlarıyla nasıl ortaya koyar? Tabii psikiyatri biliminde de şu an bilimle felsefe arasındaki bir alandır. Sosyoloji, felsefe arasındaki bir alandır psikiyatri. Yani psikiyatri insan beynini analiz ediyor. İnsan beyninin ruh üzerinden doktoru denir, tabii ruh doğru. doktoru deniyor ama aslında biz beyin doktoruyuz. Ruh doktoru değil. Yani beynimizin üzerinde şimdi şu şu andaki beynimizin üzerinde bir zihin var. Bu zihinin aslında kuantum beyin olduğu düşünülüyor olması gerektiği noktasına geldik. Çünkü bir deney yapılıyor böyle bir kırmızı düğme var, beyaz düğme var. Yani eğer evet dersen beyaza baş, hayır dersen kırmızıya baş diye bir şey öğretiliyor kişiye. O kırmızıya bastığı zaman, beyaza başlığı zaman P300 dalgası çıkıyor. P300 ne demek? Pozitif 300 dalgası. Yani o kişi olumlu bir konuyu olumladığı zaman beyin pozitif bir yükselme, 300 milisaniye sonra dalga üretiyor. Negatif dalga da en yüz çıkarıyor. Daha erken çıkıyor bak. Yani pozitif da kararı da beyin 300 milisaniye veriyor, negatife daha önce cevap veriyor, en yüz, negatif yüz dalgası veriyor ve beynin negatif ve pozitif diye algılama özelliği var bir olay. Bana göre bu olumludur, bana göre olumsuz, ona göre tepki veriyor ve bu şu görüldü, beyin tepki veren organ beyin değil aslında, karar veren organ. Karar veren organ beynimizin üzerinde bir holografik bir beyin var. Holografik beyin ne demek? Ee, dalga fonksiyonu şeklinde çalışan bir beyin var. Yani dalga, salınım ve titreşimle çalışan, dalga bu, ve frekanslarla çalışan bir beyin var insan beyin üzerinde. Buna kuantum beyin diyorlar ve bu beyin en büyük özelliği bağlantısallık özelliği. Evrenle bağlantısal, evrensel enerjiyle bağlantısal. Tek başına değil. Çalışıyor. Onun için başkalarının beyniyle bağlantısal çalışıyor.